Merhaba, Y D S, yökdil ve Y D T İngilizce sınavlarına yönelik olarak akademik amaçlı metin çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte The World's Richest Man Visits Space başlıklı kısa bir metni okuyacağız, çevireceğiz ve içerisindeki önemli kelimelere dair de açıklamalarda bulunacağız. Başlığımız The World's Richest Man Visits Space, dünyanın en zengin adamı uzayı ziyaret etti. Bu bir başlık olduğu için, haber başlığı olduğu için geniş zamanla atılmış bu başlık ama biz bunu çevirirken uzayı ziyaret etti diye simple past değil geçmiş olarak çevireceğiz. Metnimizin içerisinde üç tane özellikle önemli kelime var, anahtar kelime var. Bunlardan bir tanesi suborbital, yani alt yörünge, alt yörüngesel. İngilizce açıklaması having a flight path, bir uçuş yoluna sahip olmak ki bu yol that is less than, daha kısa, one complete orbit of Earth, yeryüzünün tam bir yörüngesinden daha kısa. Inaugurate to introduce, yani başlatmak demek. Başlatmak, açmak anlamları var ya da tanıtmak, tanıştırmak anlamlarına da gelebilir. Pioneering de a first person to do something, öncülük eden demek pioneering. Pioneer öncüdür. Ya bir işi ilk kez yapan insan. Metnimizden şu kelimeleri biraz şöyle ayıralım. Evet, Jeff Bezos, e, Jeff Bezos'un adını verdikten sonra, insanların özel isimlerini verdikten sonra o insanlarla ilgili e, yapılan ek bir tanımlama yapılacaksa, ilave bilgi verilecekse bu iki virgül arasında verilir. The richest man on earth, yeryüzündeki en zengin adam. Tabii bu e, sıfat niteliği taşıdığı için Türkçe'ye çevirirken öne alabiliriz. Dünyanın en zengin adamı olan Jeff Bezos. Cümle fiille devam ediyor. Visited space on Tuesday. Salı günü uzayı ziyaret etti. Tabii bu abartılı bir söylem. Kendisi direkt olarak da uzaya gitmedi. Bunu da belirtmekte fayda var. Biraz sonra metinden de bunu anlayacağız. Uzayın sınırına kadar gitti. He and three other crew members, o ve diğer üç mürettebat üyesi soared, soar yükselmek anlamında kullandığımız fiil. About, rakamlardan önce about yaklaşık demek. About one hundred seven kilometers, yaklaşık yüz yedi kilometre yükseldi. Above, above mesafeli olarak üzerinde demektir. Şimdi biz the book is on the table dediğimizde kitap masanın üzerinde, oradaki on şöyle masanın üzerinde olan kitap masaya bitişik anlamındadır. Above ise mesafeli olarak üstünde. Yani Texas üzerinde yüz yedi kilometre yükseldi. Texas Desert, Texas çölü üzerinde. Aboard his company Blue, Blue Origin's New Shepard Rocket. Şimdi aboard da şu anlamda E, araç araca binmiş vaziyette. Aboard his company, beraberindekilerle birlikte araçta olarak. Şöyle aboard roketle gönderilmiş, rokette olma durumunu anlatacak. Ee, işte uzay gemileri ya da gemiler için aboard olma durumu gemide bulunma durumudur. Dolayısıyla biz bu cümleyi şöyle çevireceğiz. O ve üç diğer mürettebat üyesi e, işte Teksas çölü üzerinde yaklaşık yüz yedi kilometre yükseldiler, yükseldiler. His company Blue Origin's New Shepard rocket, şirketi e, Blue Origin'in New Shepard isimli roketi içerisinde ya da roketiyle diyeceğiz. A historic unpiloted suborbital flight, tarihi pilotsuz, unpiloted bir alt yörünge uçuşu helped to inaugurate a new era. Era dönem, çağ demektir. Yeni bir çağı inaugurate'de başlatmak, başlatmaya yardımcı oldu. Peki ne çağıdır bu? A new era of private commercial space tourism, özel ticari uzay turizmi çağı. Yani e, tarihi pilotsuz alt yörünge uçuşu, alt yörünge uçuşu e, yeni bir yeni bir özel ticari uzay turizmi çağını başlatmaya yardımcı oldu. The trip to the edge of space, uzayın kenarına kadar yapılan gezi, lasted, last sürmek anlamında kullandığımız fiil, lasted about ten minutes, yaklaşık on dakika sürdü, and twenty seconds ve yirmi saniye. Including içererek a few minutes of weightlessness, yani bu sürenin içerisinde on dakika yirmi saniyenin içerisinde birkaç dakika ağırlıksızlık durumu da vardı. Yani yer çekimsiz ortam durumu da vardı. The crew mürettebat included içeriyordu. His brother Mark, erkek kardeşi Mark'ı, Wally Funk, Wally Funk'ı, an eighty-two-year-old pioneering female aviator, seksen iki yaşındaki bir öncü kadın havacıyı, and Oliver Daemen ve Oliver Daemen'ı içeriyordu. Oliver Daemen kimdir? Bununla ilgili ek bilgiyi de virgülden sonra veriyoruz. An eighteen-year-old Dutch physics student, on sekiz yaşında bir Flemenk yani Hollandalı fizik öğrencisini içeriyordu.
Ee, yaşla ilgili tanımlamaları e, şöyle on sekiz yaşında şeklinde ismin önüne koyduğumuz zaman e, eighteen, year ve old kelimelerin arasına sıfat olarak kullandığımızda bunu e, tire çekiyoruz. E, e, öğrenci on sekiz yaşında deseydik the student is eighteen years old diyecektik. Year'ın sonuna s takısı getirecektik. Tire de koymayacaktık. Ama bu şekilde on sekiz yaşındaki öğrenci dediğimizde araya tire koyarak bu kelimeleri ayırıyoruz. Year kelimesinin sonundan da s takısını alıyoruz. Bezos, who recently stepped down as Amazon's C E O. Şimdi burada da Bezos dedikten sonra özel olsun isimden sonra bir sıfat cümlesiyle tanımlama yapıyoruz. Non-defining sıfat cümlesi diyoruz buna İngilizce'de. İnsanların özel isimleri verildikten sonra onlarla ilgili yapılan herhangi bir tanımlama non-defining'tir. Non-defining relative clause'dur sıfat cümlesi olarak ve iki virgül arasında yazılır. Ee, Amazon'un C E O'luğunu recently, yakın zamanda step down bırakmak, oradan aşağı inmek anlamında düşünün. Bırakan e, Bezos thanked, teşekkür etti employees and customers. Çalışanlarına ve müşterilerin, müşterilerine teşekkür etti. Customers of the company, şirketin müşterilerine. That, e, şunun için, şöyle pardon şirketi tanımlıyoruz burada. That he founded, kurduğu şirketin müşterilerine ve çalışanlarına teşekkür etti. Saying that, nasıl etti bu teşekkürü? Şunu söyleyerek, their hard work and Amazon purchases, onların sıkı çalışmalarının ve Amazon satın alımlarının, yani Amazon'un sattığı malların ticari satışlarının yani, had made his space flight possible, onun uzay uçuşunu mümkün kıldığını söyleyerek. His words, onun kelimeleri yani Bezos'un kelimeleri sparked criticism, eleştirileri tetikledi, kıvılcımladı, tetikledi. With some politicians, şu şekilde, with'i oraya öyle alıyoruz. Yani şöyle diyeceğiz, bazı politikacıların şöyle yapmasıyla tetikledi. With some politicians saying that Amazon abused its market power. Amazon'un pazardaki gücünü kötüye kullandığını e, söylemesiyle politikacıların. Peki ne için kötüye kullanıyor? To hurt small businesses, küçük sektörleri e, ezmek amacıyla, yani küçük sektörlere zarar vermek amacıyla. Hurt, incitmek demektir. Ne yaptığını iddia ediyorlar bazı politikacılar? Amazon'un e, diğer küçük sektörleri e, incitmek, onlara zarar vermek için pazardaki gücünü kötüye kullandığını söylüyorlar. E, ve söylemeleri de ne yapıyor? Bezos'un e, kelimeleri e, politikacıların bunları söylemesiyle bir eleştiriyi tetikliyor.
They also said Bezos should have spent the money. Onlar aynı zamanda bu politikacılar şöyle söylediler. Şimdi should have ve fiilin üçüncü hali İngilizce'de yapması gerekirdi ama yapmadı anlamını verir. Should zaten gereklilik modal'dır. Modal'ı geriye dönük kullanmaya kalktığımızda modal'ları yanına e, yani should'un ikinci hali yoktur. Geçmişe yönelik kullanacağımız zaman bir present perfect modali ekliyoruz ona. Have ve fiilin üçüncü halini kullanıyoruz. Ve should have ve fiilin üçüncü hali yapması gerekirdi, yapmadı demektir. Onlar aynı zamanda söylediler Bezos'un should have spent the money, parayı harcaması gerektiğini. Bu uzaya gitmek için kullandığı parayı kastediyorlar. To pay his workers fairly, çalışanlarına adil ödeme yapması için kullanması, and protect their health, ve onların sağlıklarını korumak için kullanması gerektiğini ama kullanmadığını söylediler. Ama kullanmadığını anlamını nereden çıkarıyoruz? Buradaki should have spent yapısından çıkarıyoruz. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın.